Herkese merhaba. Gelişimcinin Deneyimleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben çocuk gelişimci Nazlı. Bugün size emzirme ürünlerinden bahsedeceğim. Emzirme ürünlerinden hangilerini satın aldım? Bunlar gerçekten gerekli miydi? Ve hastane çantama hangi ürünleri koydum? Ve hangi ürünleri kesinlikle yanıma almadım? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle sizin için hazırladığım sepeti kucağıma alayım. Emzirme için ben doğumdan önce de bir şeyler yaptım. Neler yaptım? Öncelikle emzirme eğer istiyorsanız, bu size bağlı bir şey. Eğer emzirme istiyorsanız her insanın bir çocuğu da olsa, iki çocuğu da olsa ona yetecek kadar süt üretebileceğini bilin. Emzirmedeki şey çok önemli. Birincisi bol bol sıvı almak. Çünkü vücudunuzdan bir sıvı çıkışı oluyor. Ve modunuzu yüksek tutmak. Kendinize inanmak çok önemli. Onun dışında bu yiyecek süt yapar, şu çay süt yapar. Çok etkili değil. Ben de bunları deneyimledim. Birazdan size bahsedeceğim. Peki doğumdan önce ne yaptım? Ben doğumdan önce göğüslerimde büyük bir hassasiyet hissettiğim için Lansinoh'un bu lanolinli göğüs ucu kremini kullandım. Gerçekten yatıştırdı beni. Birçok arkadaşımla, birçok anne adayıyla da konuştuğumda işe yarayan da var, yaramayan da. Ben bu videolarda sadece kendi deneyimlerimi aktarıyorum. Çok rahatsızdım gerçekten banyo yaparken herhangi bir iç çamaşırın temasında göğüs uçlarımın hassasiyetinden çok rahatsızdım. Ve bu krem beni çok yatıştırdı. Küçük boyunu almıştım doğumdan önce. Gördüğünüz gibi hala bitmedi. Doğumdan sonra da kullandım. Söylenilen şu, temizlemenize gerek yok bebek emmeden önce. Sağlıklı, güvenli bir şekilde bebeğinizi emzirebilirsiniz diyorlardı. Ama ben eğer göğsümde bu krem varsa ve emzirmeye başlayacaksam öncesinde mutlaka temizledim. Daha temiz içerikli kremler var. Araştırmalarım sonucunda bebeğim ve kendimle ilgili her şeyi temiz içerikli kullanmaya çalışıyorum. %100 temiz içerikli değil, lanolin çok istenmiyor. O anda elimde bu vardı ve çok ihtiyacım vardı işe yarayan bir şeye. O yüzden ben bununla çareyi buldum. Ama daha temiz içerikler var. Etkinliğini bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. Peki sonrasında yine göğüs uçlarından devam edersek eğer, çokça konuşulan, belki sizin de gördüğünüz gümüş kapaklardan satın aldım. Göğüs ucu çatlaklarının, yaralarının, acılarının çoğunun bebeğin göğüs ucunu yanlış kavraması nedeniyle olduğunu biliyorum. Dolayısıyla doğumdan önce emzirme eğitimleri aldım. Bunlar ücretsiz eğitimlerde çok kolay ulaşabilirsiniz. Çok şey okudum. Hastanelerde verilen, ki ben hastanede çalışıyorum, doğuma hazırlık eğitimlerine katıldım. Burada da doğru emzirme nasıl olacağı ile ilgili deneyimli insanlara sordum. Özellikle sağlık çalışanlarından bu konuda destek aldım. Ve doğuma Evet, deneyimim yoktu, neyle karşılaşacağımı bilmiyordum ama hazır bir şekilde elimden geleni yapmış bir şekilde girdim. Doğumdan sonrasında da bebeğin memeyi doğru kavramasını sağladığım için hastanedeki ebeler, hemşireler de çok yardımcı oldu bana. Ve bu şekilde ben hiçbir şekilde göğüs çatlağı yarası yaşamadım. Şu anda bebeğim bugün tam 7 aylık. Bugüne kadar da yaşamadım. Dişleri çıktı. Umarım daha yaşamam. Ama yine de gümüş göğüs kapaklarını iyi ki aldım dedim. Çünkü başlarda özellikle göğüslerdeki süt yoğunluğu ve doluluktan dolayı sızlama, hassasiyet var. Ve gümüş göğüs kapağı bu konuda rahatlatıcı oldu benim için. Bunların da temizliği, ne zaman kullanılacak vesaire detayları var. Dilerseniz onları da başka zaman paylaşabilirim. Evet, başka neyimiz var? Yine göğüsten devam edecek olursak eğer. Burada sanırım bunların arasında en çok kullandığım, en çok iyi kim olan bir ürün bu. İyi ki aldım dediğim göğüs kalkanı denilen bu ikili arkadaştan bahsedeceğim size. Farklı markalarım var. Ben burada Chicco markayı satın aldım. Bunun bir de üçlüsü var. Avent'in de sanırım. Benimki ikilisi. İkili ne demek? Bu şekilde iki parça halinde. Üçlüde de bir kapağı daha var bunun. Burada teninize değen silikon bir kısmı var. Burada da bir hazne ve burada delikleri var. İşte zaten önemli olan bu. Yani ne demek? Göğüs ucundaki hassasiyette sizi en çok rahatsız edecek şey göğüs ucunuzun bir yüzeye temas etmesi. Yani sütyeninize, giysinize, atletinize temas etmesi çok canınızı yakar. Ve bir de ilk zamanlarda göğüs henüz çocukların ne kadar emdiğini bilmediği için bazen sınırsız süt üretebiliyor. İşte süt taşmaları, sütü akmaları o zamanlarda gerçekleşiyor. Ben bu ürünün kurtarıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gördüğünüz boşluktan göğüs ucu içeride kalmış oluyor ve eğer fazla süt gelirse bu haznede birikiyor ve göğüs ucu hiçbir yere temas etmediği için çok rahat etmiş oluyorsunuz. Bir yandan da dökülen sütleriniz çamaşıra geçmiyor. Bunun içinde saklanmış oluyor ve bu deliklerden de göğüs ucunuz nefes almış oluyor. Bunları sık sık kaynar suda sterilize ettim ve uzun süre kullandım. Bu set içinde sanırım en çok kullandım diyebileceğim ürün bu. Bir de bu ürün dışında aynı amaca hizmet ettiği düşünülen göğüs pedleri var. Evet, benim de var.
Ama satın aldığım o göğüs pedlerini inanın hiç kullanmadım. Çünkü sonradan okuduğum, araştırdığım ve deneyimlediğim şeylerde göğüs pedlerinin sağlıklı olmadığı kanısına vardım. Çünkü sürekli nemi içinde tutuyor. Evet, ıslanıyor göğüs pedi ve hala ıslak kalmış oluyor. Ve bu şekilde mantarlar, enfeksiyonlar, göğüs ucu için olmaması gereken şeylere neden olmuş oluyor. O yüzden göğüs pedlerim aldığım gibi duruyor. Evet oğlum. Aldığım gibi duruyor. Aktif olarak bunları kullandım. Ne zaman göğüs pedlerini kullandım? Eğer dışarıya çıkıyorsam ve bu ürünler evet iç çamaşırın içinde büyük bir şişkinlik yaratıyor. Dolayısıyla kısa süreli hastaneye giderken bunları takamayacağım için o zaman ya gümüş göğüs kapağımı kullandım ya da pedleri o zaman kullandım. Evet, peki. Kalkandan sonra burada yine çok sık kullandığım bir ürün var. Yine farklı markalarım var. Ben bu tasarım ilk Mochi'de gördüğüm için Mochi'den satın aldım. Gördüğünüz gibi bir kapağı var ve silikondan oluşmuş bir ürün. Burada bir ağzını kapatmak için kap denilen bir küçük bardağı var. Ve göğsünüze yerleştiriyorsunuz. Ne zaman kullandım ben bunu? Ne zaman kullanabilirsiniz? Bir göğsünüzden bebek emerken diğer göğsünüzden süt geldiğinizi fark ettiğinizde bunu bu şekilde göğsünüze yerleştirip hafif bir vakumla akan sütleri içinde birikmesini sağlıyor. Bunu mutlaka hastane çantama koydum. Neden? Ben emzirmeyi kafasına koymuş biri olarak doğuma gittim. Çok istiyordum gerçekten emzirmeyi ve eğer bebek oldu ki yoğun bakım ünitesine gitmek zorunda kaldı. Hepimizin başına gelebilecek şeyler. Ve sütlerimin bir yerde toplanması gerekiyordu. Evet, elle de sağabilirim ama Mochi bu konuda çok avantajlı. Ve buradaki bardakla, oldaki bebek benim göğsümü kavrayamadı ve ememedi. Buradaki bardakla bebeğe içirebilirsiniz. Bebeğin emme refleksi sayesinde ağız hareketiyle bunun içinde biriken sütleri alabilir. Hiçbir şekilde biberon vermek istemedim. Bu konuda çevremde çok tartıştım. Evet, bir tane biberon satın aldım. Drbrowns marka bir biberon. Kolik önleyici, gaz yapmayı önleyici biberon. Evet. <laughs> Ve bu biberonu hastane çantama ısrarla koymadım. Çünkü doğum psikolojisiyle o anda bebeğim beslenmiyor diye düşünüp mama vermek isteyebilirim. Ama inanın böyle bir ihtiyaç olduğunda acil bir şekilde biberon mama alınır. Ama eğer buna güvenseydim belki emziremeyebilirdim. Anlatacağım.
Tekrar Mochi'ye dönecek olursak, kapağı da içinin tozlanmasını, kirlenmesini engelliyor. Kaynar suda sterilize ederek ben Mochi'yi uzun süre kullandım. Ne zaman kullanmayı bıraktım? Artık bir süre sonra göğüsler terbiye olup da kendi bebeği için annenin süt üretmeye başladığı dönemde kullanmanıza gerek kalmıyor. Çünkü artık daha fazla bebek emmediği sürece süt gelmemeye başlıyor. Bu arada ben bunun dışında hiçbir manuel pompa, evet, <laughs> ben bunun dışında hiç manuel veya elektrikli pompa satın almadım. Evimde tek pompa denilebilecek ürünüm Mochi. Ve tabii ki eğer böyle bir ürününüz varsa mutlaka <laughs> böyle bir anne sütü saklama poşetinizin olması lazım. Ben Baby Me marka almıştım. Bunlar tek kullanımlıktır bu arada. Şu anda ağzı kapalı. Burayı yırtıp açarsam ağzı açılmış oluyor ve tekrar kullanamam. Bununla birlikte mutlaka yanınızda bir kalem olması gerekiyor. Çünkü buraya sütü doldurduğunuz tarihi ve saati yazmanız gerekiyor. Neden bu kadar önemli? Çünkü sütler buzdolabında belli bir süre saklanabiliyor. Buzlukta belli bir süre saklanabiliyor. Bu tarih onun için çok önemli. Peki buraya saat kısmı koymuşlar. Ben bunu o zaman bilmiyordum. Sonradan öğrendiğim kadarıyla deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Bir annenin gündüz ürettiği sütün içeriği ile gece ürettiği sütün içeriği yağ bakımından, içindeki hormonlar bakımından farklı. Dolayısıyla eğer sütünüz var, elinizde iki seçenek varsa gündüz sağdığınız bir süt ve gece sağdığınız bir süt, bebeğinize ne zaman içeceğine bakıp gündüz içecekse gündüz sağdığınız sütü vermeniz onun için daha yararlı olacak. O yüzden bir de burada miktarı biberon üzerinden ölçüp, çünkü bunun üzerinden ölçemezsiniz. Ne kadar süt koyduysanız yazabileceğiniz bir anne sütü saklama poşeti. Evet, bir de burada emzirme yastıklarım var. Ben böyle bir emzirme yastığı aldım. Her yerde görmediğim ama çok kullandığım, faydasını gördüğüm bir emzirme yastığı. Neden? Benim oğlum Nisan ayında doğdu. Önümüz yazdı. Dolayısıyla bebeği emzirirken koluma başı temas ediyordu ve o çok terliyor, ben çok terliyordum. Dolayısıyla koluma böyle geçirerek bebeğimi bu şekilde de emzirdim ve ben bunu seyahatlere de götürdüm. Çok konforluydu. Eğer burada uyuduysa sakince kolumu çekebildim. Ama asla yastıkla uyutmadım. Burada da klasik bir emzirme yastığım var. Hala ara ara çıkarıp kullanıyorum çünkü çok çok konforlu. Çok severek kullandım. Yenidoğan döneminde üzerinde uyudu. Benim bir tane kedim var. O dahi bunun üzerine çıkıp kardeşiyle birlikte uyudu. Gerçekten çok severek kullandım. Hala da kullanıyorum.
Peki oldu ki emziremediniz veya emzirmek çok istiyorsunuz ama sütünüz yetersiz kaldı, bebeğiniz mamaya başladı. Olsun, ben de bunu deneyimledim. Bebeğimi emzirmeye hemen başladım doğumda hastanede. Hatta doğumhanenin içinde doğar doğmaz başladım. Ama sütüm yetmedi. Çünkü vücudun kendine gelmesi, bu doğumu atlatması ve sütün de yeterli seviyeye gelmesi için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. İnanın doğduğunda bir kaşık süt bile bebeğe yeter. Bebeğime yetmeyecek diye asla düşünmeyin. Ama ne zaman yetmedi? Bebek büyüdü, ben taburcu oldum, hastaneden eve geldim ve kendimi toplayana kadar bebek acıkıyor ama benim sütüm yeterli gelmedi ve sarılık değerimiz yükseldi. Dolayısıyla mama başlamak zorunda kaldık. Tabii ki doktorun önerisiyle. İşte o zaman bu biberon tekrar gündeme geldi. Bu biberonu kullandım ancak belli ürünler gerekiyor. Çünkü bu biberonu temizlemek gerekiyor. Temizlemek için çokça biberon fırçası var ama ben fırçalar içinde en az bakteri barındıracak silikon fırçayı tercih ettim. Bu set halinde satılıyor. Ben örnek göstermek için sadece bunu getirdim. Farklı ebatlarda, yeter ki daha ince fırçaları olanlar var. Bütün aparatlarına içine girip de temizleyebilecek fırçalar satın alın. Mesela şu içindeki yeşil aparatın içine bu girmez. Onun için ayrı bir fırçası var. Her bir bölümünü temizleyebilecek fırçalar satın alın. Böyle silikon fırçaları da sonra kaynatıp kendisini de temizleyebiliyorum. Burada elimde bir de ateş ölçer var. Ben bunu sadece bebeğimin ateşini ölçmek için değil, bu temassız ateş ölçeri mama hazırlarken de kullandım. Ben Omron marka satın aldım. Çünkü suyun ısısı mama hazırlarken çok çok önemli ve kontrolü bununla sağladım. O yüzden bu da mama ürünlerinden biri benim için. Ve bütün bu ürünleri temizlerken kullanacağım şey, ben Greenclean kullanıyorum. Temiz içerikli olmasına özen gösteriyorum. Daha önce de söylediğim gibi bebeğin, kendimin giysileri için, onun biberonlarının temizliği için mümkün olduğunca normalde kendi evimde de eşimle benim kullandığımız ürünlerde de mümkün olunca temiz içerikli kullanmaya çalışıyoruz. Ve bu emzik biberon temizleyiciyi de satın almıştım. Bunu da biberon temizliği için kullanıyorum. Başka ne ihtiyacınız var? Evet, mama kullanmaya başladım sarılık değerimiz artınca. Ama doktorun önerisiyle biberonla beslemeyelim, memeyi unutmasın, tekrar emzirmeyi çok istiyorsan eğer biberonla verme, kaşıkla dene dedi. Ve ben küçük bir çay kaşığıyla yeni doğan bebeğimi beslemeye başladım. Bu aşamada da tabii ki bunlar çok önemli. Bebeğin Bu bir ağız bezi, sonrasında gazını çıkarmak için veya herhangi bir süt döküldü, kustu durumu için olmazsa olmaz. Bu tamamıyla organik pamuktan Kitiket marka bir ağız bezi. Dokusuna şu anda keşke dokunabilseniz, inanamazsınız. Çok güzel dokusu. Ve bununla birlikte bir de mama önlüğü. Ben şu anda ek gıda döneminde olan oğluma farklı mama önlükleri kullanıyorum. Ama bu gördüğünüz tarz mama önlüğü tam da bu yeni doğan döneminde beslemek üzere rahatlıkla kullanabileceğim bir mama önlüğü. Yan tarafından cırtlı olması ensesini rahatsız etmiyor ve arka tarafı da ıslakla geçirmeyecek, üstünü ıslatmayacak bir ürünle kaplı. Bunu da o zamanlardan kalma saklıyorum. Evet, emzirme ve mama ürünlerini bugün sizinle paylaştım. Eğer benim ürünlerim dışında bir ürün kullandıysanız ve annelere önermek isterseniz lütfen yorumlara yazın ve bunun dışında deneyimlememi, anlatmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. C. Canım. C. Geldim. Bir saniye Teoman. Teoman.